Evet, Cumhurbaşkanı'nın sözleri böyleydi. Şimdi onu konuşacağız tabii. Ee, çok fazla ayrıntı var içerisinde. Özellikle ekonomiye dair bundan sonraki süreç. Mesela Mehmet Şimşek e, ülkelerin kapılarını çalıyor. E, Körfez, Batı ülkeleri ne olacak bundan sonra derken Cumhurbaşkanı'nın bu sözleri de önem taşıyor. Ama sondan başlayalım çünkü e, herkese kapımız açık dedi Cumhurbaşkanı. Demokrat Parti Sözcüsü Haydar Altıntaş bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Önce bu sözü sorayım. E, herkese kapımız açık. Yine açıldı kapılarımız. Ne dersiniz?
Ben sözlerime başlamazdan önce, önce size ve sonra ekip arkadaşlarınıza ve K R T çalışanların hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen insanlara da sevgi ve saygılarımı sunuyorum. <clears throat> Tayyip Erdoğan, Türk milletinin tarihinde görülen en enteresan siyasetçilerden birisidir. Bugün bu sözlerin arkasında dış politikanın iç politikaya alet edilerek buradan kendisi için bir fayda çıkarma gayretinden başka hiçbir anlam veremiyorum ben bu işe.
Ama peki bu içeriği rahatsız etmez mi mesela? Kapı açık mesajı şimdi. Ne diyor? Ülkemizin kapıları sonuna kadar açık. Ee, hani zaten hali hazırda bir e, işte göç krizi, mülteci krizi.
Ben o, o manada söylemedim.
Hı.
Ee, kendi öğrencilerimiz için diyor gibi algılayarak söyledim.
Hı.
Öbür türlüsüne vereceğim cevap apayrıdır.
Hı. Tamam. Biz de nasıl anlayacağımızı bilemiyoruz çünkü.
Yani. Evet.
Şimdi son süreçte öyle ifadeler kullanılıyor ki mesela garantörlük, onu da henüz e, net olarak e, anlayamıyoruz. Ya da işte Bahçeli'nin sözleri baktığımızda sonra bir bazı düzeltmeler yapılıyor. Düzeltme demeyelim, açıklamaya dönüşüyor. E, dolayısıyla acaba ne demek istedi? Onu da tabii değerlendireceğiz biz de netleştikten sonra. E, şimdi bir taraftan ben başlarken onu söyledim. Mehmet Şimşek halen arayışını de sürdürüyor, devam ediyor. E, ve çok da güzel bir tablo var aslında Mehmet Şimşek'e göre de. Yatırımcılar bekliyorlar, gelmek üzereler ama bir türlü işte o tarihler e, yaklaşamadı o tarihler. E, siz ne dersiniz? Şimdi bizim bu e, yani İsrail-Filistin savaşındaki e, sözlerimiz, işte çıkış noktamız, e, bütün bunlar bu süreci nasıl etkiler sizce?
Efendim ben şöyle söyleyeyim. Ziya Paşa'nın çok meşhur bir sözü vardır. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz der. Eğer bugün Türkiye ekonomik olarak çok ciddi manada sıkışmış durumda olmasa, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemleri bugünkünden çok daha farklı konuda olur.
Hı hı.
Ama ekonomik olarak ciddi manada sıkışmış olmamızdan dolayı hem içerisini hem dışarısını kırmayacak bir yol seçmeye çalışıyor. Türkiye iktisaden şu anda siyasi tarihin en zor günlerinden birisini yaşıyor. Meclis gündemine getirilen orta vadeli programı ve iki bin dört yılı bütçesini dikkatlice incelediğinizde Bugün Türkiye'de söylenen rakamların hiçbir tanesinin gerçekleşme şansının olmadığını açık bir şekilde görmek mümkündür.
Ama Şimşek'e göre öyle değil e, Sayın Altıntaş. Yani o öyle görmüyor.
E başka türlüsünü söylerse kimseyi ikna edemez ki. Ben kendi yorumumu söylüyorum.
Ama biz biz de yaşadığımızı biliyoruz diyorsunuz aslında.
Ben kendi yorumumu söylüyorum. Bugün şunu söyleyeyim ben. Bizim devlet idaresinde belirli bir zaman süreci geçtikten sonra idareyi artık burası benim malım olmuştur diye sahiplenme durumuna gelen bütün yöneticiler e, kusuru bir ölçme ve değerlendirme kusuru vardır. Türkiye devlet idaresinde ciddi bir muhasebe, ciddi bir matematik yapamıyor ve olayları serin kanlılıkla stratejik olarak değerlendirerek önüne ne gibi problemlerin çıkabileceğini ve bunları nasıl aşacağını görmeden sadece bugünü kurtarmak için hesap yapıyor.
Bir de şöyle.
Orta vadeli program bir taahhütler manzumesinden ibarettir.
Hı hı.
Bugünkü şartlarda Türkiye'ye yabancı yatırım gelmez. Yabancı yatırımın neden gelmeyeceği ve Türkiye'de enflasyonun neden engellenemeyeceği, önlenemeyeceği hem iki bin yirmi üç bütçesinin icraatında hem iki bin yirmi dörtte ortaya getirilen bütçede açıkça yazılıdır. üç aşağı beş yukarı üç trilyon liraya yakın bir açıkla bir buçuk trilyon lira yatırım ödeneğiyle vaat ettiğiniz bu bütçe iki bin yirmi dördün altıncı ayına kalmadan seçimler bittikten sonra yeniden bir ek bütçe ve yeniden bir borçlanma hükmüyle ortaya çıkabilir. Kaldı ki bugün yaklaşık üç trilyon lira açıkla bağladığınız bütçeyi iç borçlanma ile finanse edebileceğinizi söylüyorsunuz. Dışarıdan ümidinizi kesmişsiniz. Dibis denilen devlet iç borçlanma senetleriyle bunu finanse edeceğinizi söylüyorsunuz. Millette para yok. Devletin kasasında para yok. Bu dibisleri kim satın alacak? O yüzden Türkiye'nin mutlak surette iktidarın taraftarlarına ve halka bir umut pompalaması, ekonomiyi iyi vaziyette göstermesi kaçınılmaz bir şeydir. Ama gerçeklere baktığınız zaman gerçekler açıdır. Bütün çıplaklığıyla ortaya baktı koyduğunuzda bu hadise çok kötüdür.
Yabancı yatırımcı görmüyor mu peki sizce bizim bu konuştuklarımızı? Birincisi o. İkincisi de e, şöyle bir şey var. Şimdi mesela faiz e, artışını gözler artık Merkez Bankası'na çevrilmiş durumda. Hani artış bekleniyor. Uzmanlara göre yüzde beşin altında olmaması gerektiği söyleniyor. E, fakat hep bir Cumhurbaşkanı e, soru işareti var. Yani ne diyecek e, Cumhurbaşkanı? Mehmet Şimşek Cumhurbaşkanı'nı ikna edebiliyor mu, edemiyor mu? Kısmı da hep yaşanıyor. Bugün bir açıklaması var. Yeni ekonomi programı konusunda Erdoğan'ın desteğine sahip olduklarını söylemiş Mehmet Şimşek ve programın sürekliliği konusunda endişelerin yersiz olduğunu söylemiş. Endişeler yersiz diyor.
Ben bu söylemi tersten okursam Mehmet Şimşek esasen kral çıplak diyor. Çünkü Türkiye'de özellikle iki bin on sekiz yılında sistemin değiştirilmesi suretiyle içine girdiğimiz partili başkanlık rejimi Türkiye'ye idare edilemez bir noktaya getirilmiş ve oradaki sonsuz ve sınırsız yetkilerin kullanılması suretiyle Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk maliyesi bu hesapsız kitapsız harcamaların ve kontrolsüz yönetimin altında ezilmiştir.
Hı hı.
Bugün Cumhurbaşkanı'nın elindeki yetkilere bakıldığınızda, baktığınızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bile yasama yetkisini kullanırken icranın sekreteryası haline geldiğini gördüğünüz bir ortamda Mehmet Şimşek, Sayın Cumhurbaşkanı'nın desteğini almadan bu programı yürütemez. Ve yarın iyi biliyor ki daha önceki Maliye Bakanları gibi anlaşamadıkları noktada size güle güle ben bir başkasıyla çalışacağım diyebilmesini engelleyecek hiçbir şey yok. Bir tek şey var, kaynak yok.
Ya da suçlu mu ilan edilecek mesela?
Kaynak yok, para yok.
Hı.
O olsa Sayın Cumhurbaşkanı Mehmet Şimşek'in bugün icra ettiği politikalara rıza göstermez. Ben çok amiyane olarak şunu şöyle söyleyeyim. Yerinde sayanlar yürüyenlerden çok fazla gürültü çıkarır. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni idare edenler yürümek yerinde yerinde sayarak çıkardıkları gürültüyle insanları avutmaya çalışıyorlar. Hadise bu kadar açık ve nettir. Türkiye cidden, gerçekten akıl ve mantık gözüyle baktığınızda ekonomisini sürdüremez bir noktaya doğru gelmiştir. Günümüzün en önemli kavramlarından birisi sürdürülebilirlik ise Türkiye'nin üreten kaynaklarına bakınız. KOBİ'lerine, çiftçisine, işçisine, emekçisine, memuruna bir bakınız. Bunların hayatlarını sürdürebilme kabiliyetlerinin tıkandığı bir noktada siz Avrupalılara neyi anlatacaksınız? İkincisi, bugün I M F'ye gitmeyi ne kadar reddedersek edelim, varsayalım ki hükümet I M F'ye gitmeyi kabul etse bile I M F bize gelmez. Neden? Çünkü I M F önce devlet harcamalarında açıklık ve şeffaflık ister.
Şeffaf. Hı hı.
Bizim devletin bütün harcamalarının yarıdan fazlası açık ve şeffaf değil. Çünkü hesap veren bir yönetim anlayışı yok.
Hı hı.
O yüzden biz bugünkü şartlarda hayatımızı sürdürmeye devam ettiğimizde ekonomiyi çok daha derin krizlerin içerisine sokar. Bu krizlerin içerisinden çıkamaz noktaya geliriz Allah muhafaza diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi tabii bu I M F konusunda e, bilemiyoruz hani nasıl ilerler süreç ama e, daha önce Berat Albayrak mesela bakanlığı döneminde özellikle işte e, dış kaynak arayışında yine yine gündemdeydi. Hep gündemdeydi aslında. E, onlara bizim ihtiyacımız yok denmişti o zaman. <laughs> Hatırlayacaksınız. Dolayısıyla hani şimdi yine o noktada mıyız yoksa yani değiliz o noktada ama e, Öyle bir şey ki hani kapısını çaldığımız kişilerden, yani ülkelerden net bir yanıt da alamıyoruz. Ama almışız gibi de sunuyoruz.
Alamazsın. Alamazsınız efendim. Alamazsınız. Alamazsınız. O günlere bir geriye gidelim. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var diyorduk. Sonra dolar bozdurmayı teşvik etmek için bir takım A K P yandaşları yüz dolar, iki yüz dolar bozduran işçilerine bir hafta on gün ücretsiz izin vererek meydanlarda dolar yakma senaryoları bile icra edecek kadar komik ekonomik faaliyetler icra ettik ve ayrıca o günkü Maliye Bakanı Berat Albayrak ee, ben doları alacaksın sonra pahalı satacaksın, yok öyle bir şey diye bağırdığı günlerde Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar dolarının kapalı kapılar arkasında kimlere nasıl satıldığını şimdi gelen arkadaşlar yakından gördüler. O yüz yirmi sekiz milyar dolarla da bitmedi. Sonra diğerleri de satılmaya devam etti. Bütün mesele iki bin on dokuz seçimlerini ve bilahare gelecek olan seçimleri kurtarmak için ülkenin Merkez Bankası'ndaki yedek akçesi dediğimiz kefen parasına kadar her şeyini piyasaya sürdük. Sözüm ona doları frenledik. Bugün nereye geldi dolar? yirmi sekiz lirayı aştı.
Evet.
Orta vadeli programın bize öngördüğü enflasyon ve dolar kuru hedeflerinin gerçekleşmeyeceği bugünkü doların rakamına baktığımız zaman gözüküyor. Son bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi üç yılı rakamlarına baktığınızda Türkiye'nin kişi başına milli gelirinin on iki bin doların üstünde bir rakam olduğu söylenilir. Bugünkü kurlar üzerinden gelin bir milli gelir hesabı yazın, yapın. sekiz bin beş yüz dolar bile kişi başına milli geliriniz yoktur. Dolayısıyla öngördüğünüz hiçbir şey rasyonel bir akılla yapılmadığı, düzgün bir ekonomik ve mali sistemle ülke yönetilmediği için Türkiye geçmişteki hatalarının bedelini ödeye ödeye sona doğru gitmektedir.
Cevdet Yılmaz öyle demiyor ama.
Başka türlüsünü sö- söyleyemezler.
Cevdet Yılmaz işte şimdi ekranımızda da yazıyor. Uluslararası sermayede diyor ha, e, hareketli bir döneme gireceğiz. on ikinci Kalkınma Planı açıklandığında da hak, adalet, hukuk hepsi yer almış zaten o planın içinde.
Bütün temennim o ki Cevdet Bey haklı çıksın, ben haksız çıkayım. Netice itibarıyla Cevdet Bey'in haklı çıkmasından meydana gelecek ekonomik fayda insanlara yayılır eğer düzgün bir politika icra ederlerse. Ama hadiseler ve geçmişte yaşanan tecrübeler göstermektedir ki bugünkü modelle Türkiye idare edilmeye devam ettiği müddetçe bize yabancı sermaye falan gelmez. Niye gelmez? Çünkü İktidar meşruiyetini sandıktan alır. Ona hiçbir itirazım yok. Halkla kavga edilmez. Halk kimi teşvik et, seçtiyse ilk güç ondadır. Ama bugün Türkiye'nin değil, bütün dünyanın kabul ettiği modern yönetim anlayışında ikinci bir usul var. Hukuka hesap vermek. Ben hukuka hesap vermem diyorsanız ve bugün koyduğunuz kuralları yarın değiştirebiliyorsanız niye inansınlar da size gelsinler? Üçüncüsü,
Ama gidiyorlar yani son seçimi düşünün. Ee, hani yine aynıydı tablo aslında. Çok da hani bundan iyi bir tablo yoktu. Ee, bu anlamda e, hep Demirel'in sözünü örnek veriyoruz. Hani işte tencere sandık, e, sandığın göstergesi oluyor aslında evde kaynayan tencere. Ama şimdi durum artık öyle deme değil. Yani niye sizce böyle oluyor? Yani insanlar sizin bizim dediğimiz durumda değiller mi yani şu anda?
anladım. Türkiye'de seksen beş milyon insan var.
Emekli mesela, işçi.
seksen beş milyonun içerisinde belki yirmi milyon kişinin tuzu kuru olabilir. Efendim A V M'ler dolu, yollar dolu, arabalar yeni, bilmem ne yeni şarkısını bunlarla söylemiş olabilirsiniz.
Hı hı.
Ama onların yolu da şu anda tıkanıyor. Bugün emekli bir vatandaş. Bir kere en ayıp şeylerden birisi çalışanla çalışmayan diye bir ayrım yapmaktır. Çalışan emeklinin ne kusuru var? Çalışan bir de üstüne üstlük devlete prim ve vergi olarak para ödüyor. İkincisi, yedi bin beş yüz lira parayla bu adam ağaç gölgesinde yatsa, çadıra çıksa hayatını sürdüremez.
Hı hı.
O yüzden ip çarığı çarık da ayağı sürekli sıkmaya başlayarak ekonominin gerçek acı tablosu insanlar tarafından bundan sonra hissedilecek ve bu hissediliş iktidara da veya siyasete de yansıyacaktır. Kaldı ki buradan kendi adımıza bir sonuç devşirmek, fayda çıkarmak peşinde de değilim.
Hı hı.
Bizim gibi coğrafyada yaşayan bir ülkenin en büyük desteği devletin arkasına koyacağı yegane teminat Süleyman Demirel'in deyişiyle karnı tok, sırtı pek vatandaştır. Eğer milletin karnını doyuramıyorsanız, sırtını pek haline getiremiyorsanız, insanların gelecekten ümidini yok ediyorsanız, gençlerinizin önemli bir bölümü yurt dışına gitme gayreti içerisinde bulunuyorsa veya şimdi ev genci diye bir hikaye uyduruldu. Çocuk evlenmiyor, çalışmıyor, okumuyor. Neden? Çünkü elde ettiği işte bir sonuç alamıyor. Bu bir ümitsizliğin, gelecekten kopmanın hayalidir. İşte o zaman gelir dağılımında meydana gelen bu şiddetli adaletsizlik Türkiye'de umulmayan bir iş düzensizliği davet edebilir. Benim en büyük kaygım gelir dağılımına bağlı olarak insanların yaşayacağı rahatsızlıktır. İktidarın bir an evvel aklını başına alarak şunu yapması lazım. Biz bugün Türkiye'de her konuda, tarımda, hukukta, ne bileyim milli eğitimde, adliyede vesaire yerlerde hep sonuçları tartışıyoruz.
Esasında sonuçları tartışmak yerine sebepleri tartışmalıyız. Sebepleri tartışmadıkça meselelere doğru teşhis koyamayız. Doğru teşhis koyamadığımız zaman da bu işin içinden çıkamayız. Sonuç, nerede hata yaptık diyerek hatayı tespit edip düzeltmek için geriye dönmekten de hiç korkmamalıyız. Türkiye özellikle iki bin sekiz krizini doğru okuyamamaktan, iki bin sekiz krizinden sonra ekonomiyi bir şekilde öyle veya böyle yüzdürmeye çalışmaktan dolayı çok ciddi mesafe kaydetmiştir. Şimdi yatırımcılar gelecek. Acaba biz yurt dışından aldığımız paraları swap vesaire yolla yüzde kaç faizle aldığımızı biliyor muyuz?
Nasıl ödeyeceğiz ya da hı hı.
Biliyor muyuz?
Bilmiyoruz, evet.
Cumhurbaşkanına verdiğimiz sadece iki bin yirmi üç yılı bütçesinden sonra verdiğimiz iç borçlanma veya borçlanma yetkisi Maliye Bakanı ile beraber iki nokta iki trilyon liradır. Hı hı. Hangi şartla, kimden, nasıl borçlanacaksın? Getirip anlatacak mısın bana bunu? O zaman biz bu yatırımcıyla bilmem neyle şunla bununla hayatımızı sürdüremeyiz. Amiyane bir Anadolu deyişi var. Elden gelen öğün olmaz, o da zamanında olmaz diyor. Biz yapacağımız iş şu: ülkemizin kaynaklarını, ülkemizin kaynağı nedir? Müteşebbistir, işçidir, çiftçidir, gençliktir, eğitimdir, hukuktur, adalettir. Bunları adam gibi ortaya koyacağız.
İşte o yüzden Orta Doğu'ya şimdi baktığımızda kendimizi e, nerede görüyoruz?
E, or- bunları adam gibi ortaya koyacağız.
Evet.
Hı hı. Bu çağda biz bir devlet olarak nasıl yürümeliyiz ki ikide bir aynı hataya düşmeyelim, döviz krizi sıkıntısı çekmeyelim. Dış ticaret açığını nasıl kapatacağımızı düşünüyor muyuz? Cari açığı nasıl kapatacağımızı düşünüyor muyuz?
Gabar petrolü.
Efendim?
Gabar.
E inşallah, inşallah, inşallah Gabar, Gabar'dan petrol gelsin.
Öyle e, Mehmet Şimşek'in umudu o işte.
Ben şuna dua ediyorum ki rahmetli hakları sürdüremez noktaya gelebiliriz. Onun için bugün Türkiye, tekrar altını çizerek söylüyorum, ölçme ve değerlendirme ile alakalı kurumlarına zorla yanlış yaptırmamalıdır. Bunlardan birisi nedir? TÜİK. Enflasyonu yaşıyoruz sokakta, TÜİK geliyor bir rakam hesaplıyor. O zaman Batılılar da inanmazlar sizin söylediğiniz rakamlara. Hane halkının inanmadığı gibi bu gerçeklerin altını çizdiğimizde bizim tekrar tekrar göreceğimiz şey şu. Bir, yüzüncü yılını kutlamak üzere olduğumuz üç veya dört gün sonra kutlayacağımız Cumhuriyeti bu millete Atatürk'ün ve Allah'ın bir lütfu olarak kabul edip onu kutlamanın arkasına hiçbir gerekçe koymadan gururla, şerefle kutlamalıyız. Allah'tan niyazım odur ki akıp giden zaman içerisinde ay yıldızlı bayrağın altında hür, bağımsız, özgür ve zengin bir millet olarak nice yüzyıllar tarih dünya durdukça Türk milleti kutlamaya nasip olsun. Evet, bugün Filistin'de bir insanlık dramı var. Bu insanlık dramının inkar edilebilecek bir tarafı yok. Dünyaya bakın, yirminci yüzyılda iki büyük felaket var. Birinci Dünya Savaşı var, İkinci Dünya Savaşı var. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı düveli muazzama diye tarif ettiğimiz ülkelerin mazlum milletlerin mal varlıklarını ve zenginliklerini paylaşmak için çıkardıkları bir felaket. Milyonlarca insan, milyonlarca ölü, tarih boyunca onulmayacak bir yara. Şimdi hür dünyanın kurumları özellikle iki kutuplu dünyanın çökmesinden sonra tek kutuba kalınca bir de uluslararası camiada lider yetersizliği de var. Küba krizinde e, Kruşçev'le o günkü Amerikan Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını okuduğunuzda bugünkülerin mesela Amerikan Cumhurbaşkanı'nın veya Dışişleri Bakanlarının yaptığına baktığınızda bunlar buradan mı geldi diye düşünürsünüz. Bugün yeniden bu düveli muazzama dediğimiz güçler bu memleket dünyadaki zenginlikleri kendi aralarında paylaşmak için bir yola çıktılar. İsrail de bunun araçlarından birisidir. Ancak güçler dengesi çok fazla skalada birbirini tartmadığı için cesaret ederek daha fazla ileriye gidemiyorlar. Hı hı. İsrail'in yaptığı bir insanlık katliamıdır, bir dramdır. Filistinlilerin yaşadığı hadise hakikaten yirmi birinci yüzyılın da yirminci yüzyılın da yarısından itibaren en büyük facialardan birisidir. Bunun mutlak surette durdurulması, önlenmesi ve iki devletli bir düzenin orada kurulabilmesiyle sağlanır diye düşünüyorum. Ama bugünkü dünyanın güç dağılımına bakıldığında bunu temin edemeyiz. Buradan geriye geldiğimizde biz eğer gerçekten demokratik, laik, sosyal hukuk devleti sınırları içerisinde bir cumhuriyetle idare edilmiyor olsak, bizim başımıza da Allah muhafaza bu tür felaketler gelebilir. O yüzden Atatürk'ün bize emanet ettiği bu cumhuriyeti ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisinin de ifade ettiği gibi Yaradan'ı severim yaradılandan ötürü diyen düşüncesiyle baktığımızda bu toprakların üstündeki özgürlüğün kıymetini ve hakkını bilmek zorundayız. Bunu yaparken efendim ayın yirmi sekizinde İsrail'i telim mitingi tertipliye. Tertipleyebilirsiniz, bir şey demiyorum ama neden Cumhuriyet'ten bir gün önce tertiplemeye kalkıyorsunuz? Gidin ayın otuz birinde tertipleyin. Birinde tertipleyin. O güne kadar bitecek mi bu hadise?
Size bir davet geldi mi mesela?
Bana Cumhuriyet'in kutlamasıyla alakalı İzmir, İzmir Valiliğinden bir davet geldi sadece.
Hayır hayır. Ee, büyük büyük e, Filistin mitingine ilişkin hani e, Cumhurbaşkanı'nın o açıklamasının ardından.
Hayır, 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 hayır. O orada da kendi taraftarlarıyla birlikte bir hareket yapmaktan başka bir gayretin içerisinde değil. Netice itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı evet Filistin davasını belki yüreğinde hissediyor ama buradan çıkacak sonuçla hem İsa'ya hem Musa'ya yar olmak için dış dünyaya başka türlü, iç dünyaya başka türlü hitap ederek vaziyeti idare etmeye çalışıyor diye düşünüyorum.
Seçim ve ekonomi mi sizce?
Gayet tabii. Gayet tabii. Şunu söyleyelim.
Hı hı. Birkaç dakikamız kaldı.
Demokratik, demokratik bir ülkede gelen bir iktidarın süresiz ve sonsuz iktidarda kalması diye bir kaide yok. Ve çok açık söyleyelim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası herhangi bir siyasi partinin varlığında aranmamalıdır. Bu cumhuriyetin bekası milletin tamamında aranmalıdır. Ama bugünkü partilere baktığımız zaman ben varsam cumhuriyet var, ben varsam devlet var, bense öyle bir şey yok. Eğer öyle bir şey varsa Cumhuriyeti ve bu demokrasiyi inkar eder duruma düşersiniz. Bunun içine düşmemek için Türkiye'yi yeniden fabrika ayarlarına getirmek lazım. Fabrika ayarlarında ne var? Bu ülkenin misak-ı milli sınırları içerisinde bir bütün olduğunu, Araplar arasındaki ihtilaflara çok fazla karışmamak ama onları gözleyerek onlara yardımcı olmak ve bütün dünyayla barışık olurken de toprak bütünlüğümüze kastedecek kim olursa olsun bununla mücadele edebilecek güç ve direnci ortaya koyarak laikliği dinsizlik olarak görmemek, demokrasiyi şirk ve küfür olarak görmemek, Lozan'ı hezimet diye tarif etmemek, yani tarihle bu cumhuriyetin kurucularıyla ve kurumlarıyla kavga etmeden geleceğe bakmak zorundayız. Eğer bunları yapabilirsek içeride iç barışı tesis eder.
Hı hı.
Bu iç barışın bağlı olduğu düzen etrafında da düzgün bir ekonomi kurarak ve bu düzgün ekonomiyi de adaletli dağıtarak bir yere getirebiliriz. Bugünkü bütçeye baktığınızda çok da fazla adaletli bir dağılım göremezsiniz. Vaktimiz dardır, belki o tefriklere giremeyiz ama sonuç olarak şunu söylüyorum.
Hı hı. Evet, e, noktalayacağız artık da. Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti layık olduğu bir düzenle yönetilmemektedir.
Hı hı.
Şöyle bitireyim eğer sözüm bitiyorsa.
Tabii ki. Hı hı.
Milletleri bayrak ve marş temsil eder. Devletleri pasaport ve parası temsil eder. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı ve marşı özgür, pasaport ve parası tutsaktır. on levanın yüz elli iki lira yaptığı bir memlekette para için ne söyleyeceksin? İkincisi de çok önemli.
Bütün dünyanın kabul ettiği bir söz var. Kenya'nın Cumhurbaşkanı Kenyatta şöyle bir şey söylüyor. Beyaz adam buraya geldiğinde elinde İncil vardı, bizde de topraklar vardı. Gözlerinizi yumun, bizi sessizce dinleyin dedi. Gözlerimizi açtık, baktık, İncil bizim elimizde, topraklar onların elinde diyor. Şimdi bize dünyanın neresinden olursa gelsin, gelirse gelen, rengi fark etmez, siyahı, beyazı, sarısı, kırmızısı, her çeşit insan hı hı. elinde dolarla geliyor, toprağınıza talip oluyor, mülkiyetinize talip oluyor ve bunu alıyor, vatandaşlığınızı da alıyor. Böyle bir şey kabul edilebilir bir durum değildir. Biz topraklarımızı hiçbir surette dolar elde edeceğiz diye satamayız. Son cümlede şunu söyleyeyim. Mehmet Akif'in müthiş bir şiiri var. Gökten inmez hiçbir şey, yerden taşar. Bir millet ahlakıyla ölür ya da yaşar diyor. Biz Türk milletini bütün siyasetçiler olarak doğru bir düzlem üzerinde güzel ahlakıyla yaşatmak ve buradaki gücü bütün dünyaya temsil edecek, örnek olacak şekilde düzgün bir ekonomik ve mali sistem kurarak bütçe açıklarından, dış ticaret açıklarından ve cari açıklardan kurtulmuş bir ekonomiyi ve bunu sağlayacak nitelikli eğitimi yaptırabildiğimiz öğrenciyi yetiştirmek zorundayız.
Peki, şimdi önümüzdeki süreçte zaten bütçe görüşmeleri de var. Yine sizinle konuşacağız elbette.
İnşallah.
Ee, çok sağ olun, çok çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Efendim ben size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz şimdi hızlıca...